Ey hay hak! Perde kurduk, ışık yaktık, oyunumuz gölge hayal. Gerçeğin aynasıdır bu perde, sanılmaya martaval. Bu perde başka perde, gölge oyun perdesi. Karagöz'ü sevenlere işte Karagöz perdesi. Aman efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bendeniz Hacivat yani Hacı Cavcav. Çok uzaklardan sizler için geldik. Bol bol muhabbet etmeye, sizleri gülüp eğlendirmeye. Albaraka'nın sunduğu bu güzel eğlence her akşam sizlerle birlikte olacak. Ben ve benim arkadaşım Karagöz sizlerin evinize konuk olacak. Hem Ramazan'ın keyfini bol bol çıkarttıktan sonra biraz da ders edinip güzel güzel düşüneceğiz. Aman efendim, buralara kadar geldim, şimdi sizinle konuşacağım ama şu Karagöz'ü bir çağıralım bakalım. Karagöz, Karagöz, Karagöz.
<laughs>
Karagöz'üm, Karagöz'üm ne oldu? Eyvah, Karagöz hasta oldu galiba. Karagöz, şu cama çık bakayım bir göreyim seni.
Ne var yahu? <laughs> Ay nefes alamıyorum yahu.
Karagöz'üm ne oldu, hayırdır?
Ay ay ay. Dur şöyle temiz bir hava çekeyim, kendime geleyim. Ay boğazıma bir şey kaçtı. <laughs> Ya çok kötü öksürüyorum.
Eyvah Karagöz'üm, sen hasta mı oldun?
Yok yahu, havayı kokladıkça daha çok kötü öksürmeye başladım.
Nasıl yani yahu?
Ya hava diyorum, hava çok kirli, fark etmedin mi?
Aa Karagöz'üm doğru söylüyorsun. Dün akşam ben de çok öksürdüm, ondan mı yahu?
Sorma yahu, dur aşağı geliyorum aşağıya. <laughs> Ay aman aman. Ay belim. Öksürmekten çok kötü oldum. Yahu biz böyleyiz de çoluk çocuk ne yapıyor acaba?
Karagöz'üm hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nasılsın?
Ya <coughs> iyiyim dedim ya, öksüre öksüre söyletiyorsun bana da yahu.
Karagöz'üm işte ben de biliyorum. Hava bu kadar kirli olduğu zaman insanlar çok kötü öksürüyor, çok kötü hasta olur. Oksijen alamadığımız için bu şekilde oluyor.
Evet, oksijen alamıyoruz.
Yahu oksijen, oksijen.
Evet, sucuk çizen.
Ya sucuk oksijen nereden çıktı be, Allah Allah. Oksijen diyorum, oksijen.
Ha tamam. <laughs>
Ah çocuklar ah, görüyor musunuz, hava kirlendiğinde, çevre kirlendiğinde işte bu şekilde oluyor. Hava kirliliği çok önemli bir şeydir. Aslında kimse bilmiyor. Bütün binalardan, bütün her yerden tek tek çıkan o dumanlar böyle yukarıya doğru yanan kömürlerin dumanları falan işte bizi bu hale getiriyor. Sen biliyor musun, gerçekten insan sağlığına karşı çok önemli bir şey bu temiz hava.
Allah Allah, bilmiyordum yahu.
Ya Karagöz'üm, arabanın egzozlarından çıkan dumanlar, fabrikalardan çıkan gazlar, ondan sonra kullandığımız gereksiz gereksiz parfümler, spreyler doğadaki bütün dengeyi bozuyor. Ağaçlarımız da azalmaya başladığı için oksijeni bir şekilde artık tüketemiyoruz.
<laughs> Doğru söylüyorsun.
Şimdi oksijeni alıyoruz ya Karagöz'üm.
Evet alıyoruz. Evet evet.
Kanımız temizleniyor. Nefes verirken kanımızdaki kirli gazları, özellikle karbondioksit gazını dışarı atarız. Oksijen bol bol temiz hava gerektirir yani. Anladın mı? Hava temiz olursa öyle olur.
Ne yapacağız şimdi?
İyi, dediğim gibi çocuklarımızla beraber karar vereceğiz. Bundan sonra havayı temiz tutacağız.
Nasıl yani? Biz şimdi hava temizleyebilmek için sadece bizi izleyen arkadaşlarımızla havayı temizlememiz mi gerekiyor? Ne yapacağız? Elimize bir bez alıp havayı mı temizleyeceğiz?
Ya öyle temizlik olur mu be?
He anladım. Çamaşır deterjan alacağız. Havayı temizleyeceğiz.
Yahu öyle şey mi olur be adam? Allah Allah. Yani bundan sonra her şeye dikkat edeceğiz. Büyüklerimizi uyaracağız. Havanın temiz olması bizim için önemli. Geleceğimiz için önemli. Ağaçları kestikleri için artık çok fazla bina diktiler. O binalar yüzünden de artık oksijen alamıyoruz. Ailelerimize, büyüklerimize, herkese diyeceğiz ki ağaç önemlidir. Oksijen kaynağıdır. Allah korusun bütün ağaçları kesersek oksijen alamayız, hava alamayız. Tertemiz olması gerekiyor. Gerektiğinde gideceğiz, arabalarımızı kullanan büyüklerimize ricada bulunacağız. Çok fazla gaz çıkıyorsa uyaracağız.
He anladım. Peki işe yarayacak mı?
Tabii ki yarayacak. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Bundan sonra herkes buna dikkat ederse, arkadaşlarımıza, bütün çevredeki arkadaşlarına söylerse kesin kesin her şey düzelmeye başlayacak.
Gerçekten mi ya? <coughs>
Tamam, şimdi sen benim dediğimi yap da boğazın şöyle bir dinlensin. Git ılık bir su iç.
Anladım tamam.
Ah Karagöz'üm, sen git hadi eve de şu suyunu iç.
Tamam. <coughs> Hadi ben gidiyorum. <coughs>
Evet arkadaşlar, size söylediğim gibi güzel güzel çevrenizdekileri uyarırsanız yavaş yavaş düzeltmeye başlarız. Bir kişi 5 kişiye söylese, o 5 kişi 10 kişiye söylese bu şekilde yayılır gider. Bizi anladığınız ve bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Her ne kadar sürçülisan ettiysek affola. Başka oyunda görüşmek üzere. Haydi bakalım, hoşça kalın.